Selamlar herkese. Ben İlter Down Harmony. Bugün üst koridorda şimdi seçeceğim şampiyon ne olursa onu oynuyor olacağım. Karşımda çok büyük ihtimalle Yasuo var. Yasuo'ya karşı normalde Irelia'yı tercih ederim. Irelia ile Yasuo'ya karşı çok rahat bir şekilde oynuyorum. Ama bayağıdır Trundle videosu isteyen arkadaşlar vardı. O yüzden Trundle tercihi yapacağım. Seçelim, sıkıntı çıkarmasın sonra.
Trolleme vakti.
Hemen bir kabiliyet yapmamız gerekiyor. Hızlı davranırsak güzel olur. Şöyle yapalım. Tamam, bu şekilde iş yapacaktır. Şimdi Yasuo'ya karşı oynuyoruz. Yasuo'nun oyun başındaki agresifliğini bilmeyen yoktur sanırım. Çok rahat bir şekilde agresifleşebiliyor. Çok fazla dürtebiliyor size. O yüzden birazcık dikkatli olmamız gerekiyor olacak. Irelia oynasaydım da yine aynı şekilde dikkatli olmam gerekecekti. Irelia oynuyor olmak hani Yasuo'nun bu gücünü durdurmayacaktı. Fakat Irelia oynarken 6. seviyeden sonra Yasuo'yu çok rahat bir şekilde kesebiliyorsunuz. Tek yapmanız gereken pırıltı eşyasını tamamlamayı beklemek. Pırıltıyı aldıktan sonra o zamana kadar skor vermediyseniz 6. seviyeden sonra rakibe kalkanını kırıyorsunuz. Sonra kalkanı yokken ve canı sizden fazlayken E yeteneğinizi kullanıyorsunuz. W'nuzu açıp düz atak yapmaya başlıyorsunuz. Uzaklaşmaya çalışınca Q ile atlıyorsunuz. Ultinizi de açarak bu sırada öldürüyorsunuz. Yani o Yasuo'ya karşı Irelia oynarsanız ve bunu yaparsanız dediğim şeyi anlayacaksınız. Hani şu an aklınıza böyle çok iyi bir şey gibi canlanmamış olabilir ama Yasuo gerçekten savunmasız Irelia'nın saldırılarına karşı. Ultisi ne engelleme yolu mesela W'sunu kullanabiliyor ama siz Irelia oynarken Yasuo'nun dibinden çıkmadığınız için zaten kalkanını, o rüzgar kalkanını bir şekilde göz ardı edebiliyorsunuz. Bu arada unutmadan bugün KMF finalleri var. Mutlaka seyredin derim LoL TV ekranlarından. Geçen yıl küçük bir sıkıntı, tamam küçük değil, büyük bir sıkıntı <laughs> yaşanmıştı. 1,5 saat gibi bir erteleme söz konusu olmuştu. Fakat bu yıl Riot Games dersini almıştır diye düşünüyorum o gün konuşamadım. O günkü hatadan ve bugün öyle bir sıkıntı olmayacağını düşünüyorum ve umut ediyorum.
Ben çirkin değilim ama
Sadece maçlar için de değil, hani genel olarak yayını tamamen seyretmenizi öneriyorum KMF yayınını. Çünkü bu yıl Riot Games çok fazla içerik üretiyor. Hani mesela küçük bir örnek, League of Legends'la bağdaşlaşmış bir müzik var ya, Silver Scrapes diye.
trollüm ama planlıyım.
Onu mesela yayıncılarına böyle mırıldandıkları bir video haline getirmişler ve bayağı eğlenceli bir içerik olmuş. Genel olarak bu sezon çok fazla özgün içerik üretiyorlar.
Troll şefi değil, troll kralı.
Bu tarz içerikleri hani KMF'ye de sakladıklarını düşünüyorum.
Kral.
KMF'de de illaki bu tarz şeylerle karşılaşırız diye düşünüyorum. O yüzden seyretmekte fayda var. Ben de elimden geldiğince seyretmeye çalışıyor olacağım. Sizlere de seyretmenizi öneriyorum.
<laughs> Öfkeli görünüyorlar.
Invade'e gittik, adam yok. Püh, orada bekliyor. Yok artık.
Sıçramızı kullanmış olduk ama. <laughs> Çok acayip de Vayne orada script falan mı acaba? Hani <laughs> script sanırım. Otomatik yaptı çünkü. Çok büyük ihtimalle script. Çünkü AFK'ydı. Hani hareket etmemesi gerekiyor AFK'ysa. Ama script olduğu için kendiliğinden yaptı program. Çok çok büyük ihtimalle bu şekilde gerçekleşti diye tahmin ediyorum. Çünkü AFK olmasaydı orada Q attıktan sonra, tumble attıktan sonra şuraya doğru yürürdü ama olduğu yerde durmaya devam etti.
Trollerin kralı geliyor.
Bu aralar script türedi sanırım yine tekrardan. <laughs> Yazalım mı?
İnsanları severim. Hele baharatlı olursa.
Yok, yazmayalım. Şu an videodayız Vayne. Ona göre script'i kullanmayı tercih edebilirsin diyecektim de. Zaten bence çok bariz bir durumdu yani o oyun başındaki durum. Script kullanmayı tercih ederse de bu oyunda illaki anlarız yani. Orada adam ikinci seviye olmuş. Bizi dövüyor şu anda. Yapacak bir şey yok. Koridora geç geldik. Işınlanı kullanabilirdim aslında geç gelmemek adına. Ama pek yapmak istemedim. Yani harcamak istemedim nedense. Ops, yanlış minyon vurduk. Şimdi biraz minyon kesmemizi geliştirelim. Odaklanalım minyon kesmeye derken. Sıçram yok, sıçram yok. Bilmiyorum. Hani günahını almak istemem ama çok bariz bir script gibi geldi bana orada yaptı. Çok güzel. Evelynn bayağı biliyor ya bu işi. Çok güzel bekledi orada. Yasuo inandı yani Evelynn'in gittiğine.
Troll şefi değil.
Önceki oyunumda karşımdaydı bu arada. Evelynn <laughs> ciddi anlamda sinir bozmuştu. Şimdi de rakibin sinirini bozacak gibi. Bana uyar açıkçası. Böyle iyi Evelynn oyuncuları denk geliyor. İnsan ne yapacağını şaşırıyor karşısında.
Bu arada şundan bahsetmek istiyorum. Profesyonel oynarken en çok karşılaştığım şeylerden biri şuydu.
Deli görünüyor.
Takımda ya böyle sürekli üst koridora gelen biri oluyordu. Yani ormancı türü olarak ya da böyle üst koridora hiç uğramayan. Böyle bir kez olsun oyun boyunca üst koridora oynamayan ormancılar denk geliyordu.
İnsanları severim. Hele
Profesyonel arenada hani ormandan çıkmayan ormancı bulamazsınız. Bir ormancının profesyonel arenada yerini bulabilmesi için mutlaka bol bol baskın atıyor olması lazım.
ben çirkin değilim ama
Bol bol haritada geziyor olması lazım. <laughs> Fakat hani böyle oyun tarzı olarak o ormancının kendine belirlediği oyun tarzı olarak çıkıyor arada. Hiç mesela üst koridora gelmiyor.
benim krallığımdasın.
Ya ben orada Evelynn'e gitmeye çalıştım. Evelynn sanki beni çağırıyordu.
Troller.
O yüzden Yasuo'nun yanından yürümeye çalıştım. Evelynn canını da göremedim. Tamam, bakamadım daha doğrusu. Meğersem görünmez bir şekilde takip ediyormuş.
Trolüm ama planlıyım.
Bulamayacağız onu günü. Base atıp ışınlanıyla gelebiliriz koridora. Manamız bitti gibi çünkü. 6. seviye olunca yapabiliriz bunu.
Bu sevgi başkasına.
Belki alt koridorda olay çıkar, oraya ışın atarız. Yok, abartmayalım. Sonra o dönecek bize.
Freljord benimdir.
Trundle çok güçlü şampiyon. Özellikle koridor aşamasında yakın menzilli şampiyonlara karşı oldukça güçlü. Fakat rakibi görmeden kesinlikle alınmaması gereken bir şampiyon diye düşünüyorum. Mesela şimdi rakipte tank olsaydı çok çok daha fazla işe yarardı Trundle.
Troller sapsarı diyor.
Böyle bir Malphite, bir Maokai gibi bir şampiyon. Ama hani onlar olmasa bile işe yarayacak. Kastım şu, rakibi görmeden kesinlikle alınmaması lazım diye. Siz ilk pick olarak Trundle alırsanız karşınıza bir Lulu, Lissandra gelir, gerçekten hayattan soğursunuz yani. O yüzden buna dikkat etmek lazım. Haberiniz olsun şimdiden. Rakibi görmeden Trundle almaya çalışmayın derim.
Keyfimi kaçırıyorlar ama.
Çünkü uzun menzilli karakterlere karşı oldukça güçsüz bir karakter.
İnsanları severim.
Alt koridora ışından atabilirim diye gördüm ama açıkçası Evelynn'e güvendim, orada arkadan iyi bir pozisyonda dolaşmıştı.
Baharatlı olursa.
Belki ben gelsem iki skor alınırdı. Bu şekilde de kafi bence. Güzel. Güzel. Bana ihtiyaç yok oralarda. Biz Bami'nin alevini alalım.
İlk eşya olarak tabii ki gün ateşi pelerine gidiyoruz. Üst koridorda tank metasında en çok işe yarayan eşya bu çünkü. Üst koridor ışından atabiliriz fakat çok gerekli değil. En fazla 3-4 tane minyon kaybedeceğiz yani bunun için. Hadi 5 olsun. Hani bütün bir minyon dalgasını kaybetmiş olalım.
Ben çirkin değilim ama onlar olabilir.
Çok dert değil açıkçası. Şu an 42 minyonumuz var. Yasuo'nun 53 minyonu var. Fakat hiç dert değil. Hani kötü minyon kestim ama şu, birazdan hani çok net bir şekilde göreceksiniz. Hem minyonu telafi edeceğim hem de Yasuo'yu inanılmaz zorlayacağım koridorda.
Buz devri başlasın.
Yasuo ilk eşya olarak bu arada kritik eşyası almış. Acaba statiğe mi gidecek yoksa hayalet dansçıya mı?
Troll şefi, trollün kralı, kral.
Hayalet dansçı alırsa ilk eşya olarak birazcık, birazcık daha zorlaştırır işi bizim için. Bu arada konuşurken böyle çok saçma hatalar yapabiliyorum, konuşamayabiliyorum. Bu da uykusuzluktan kaynaklanıyor diye tahmin ediyorum.
Troll, kralı geliyor.
Biraz inat ettim uyumayacağım diye. Muhtemelen bugün uyumam. Yani şöyle bir 48 saati doldururum tahminen. Bahsettiğim olay da buydu bu arada. Rumble oynamıştım bundan önceki maç. Oradan ulti şeyden Smart Cast'ten çıkmış. Manuel kullanıma getirmiştim Rumble oynadığım için.
Bu gece iştahım açık.
Sonra geri Smart Cast yapmayı unutmuşum.
Trollüm ama
Bence Yasuo da mesela rakibi görmeden pek alınacak bir şampiyon değil üst koridor için. Orta koridorda alınabilir fakat üst koridor çok riskli ya. Karşına böyle hani Trundle, Nautilus geldi mi? Ne kadar iyi oynarsan oyna kazanma şansın çok düşük. Çünkü o karakterler oyun başında böyle gayet güvenli bir şekilde oynayıp gün ateşi pelerini bitirdikten sonra sana böyle eziyet çektirebiliyorlar.
önce troll, ben
Ya tank metası çok ayrı bir şey. Tank karakterlerin bariz bir üstünlüğü var üst koridorda. Yakın menzilli karakterlere karşı özellikle bir üstünlüğü var.
Ben çirkin değilim ama onlar olabilir.
Nick'i hoşuma gitti o yüzden. Atarım yani.
Troller savaşa gidiyor.
Kaan'la birçok kez attık bu arada Irelia VS'si. <laughs> Kaç kez yendim yani. Hep bir bahane üretiyor. Tekrar öldü.
Trollü ya.
Orada ikimiz de hortumlar sonra kaçar diye düşündüm. O yüzden sıçrattım. Yani ulti atacağını düşünmedim. Belki de ben sıçrattım diye ulti attı. Hemen bizi hortumladıktan sonra oradan uzaklaşır belki yakalayamayız diye düşünerek sıçrattım yani. Bekledim hortumun atmasını.
En tehlikeli bence kuleyim.
Muhtemelen gereksiz bir sıçraydı. Ama riske atmak istemedim açıkçası. Yampiri'yi orada yakında bulursa Yampiri'yi kullanarak kaçabilirdi çünkü.
Trollerin kralı geliyor.
Ah, bizim adamı trollemiş oldum. Asistimi de aldım şöyle ulti atarak. Kuleyi tanklıyorum. Çünkü ben Trundle'ım.
Vallahi vurdukça vurasım geliyor.
Bu arada ulti tamamen asist amaçlıydı. Yani orada gerek yoktu ama muhtemelen ben Kha'Zix'e gelip düz atak yapana kadar Kha'Zix ölmüş olacaktı. O yüzden asist almamın tek yolu o diye düşündüm. Elimdeki fırsatı değerlendirdim.
Geliyorlar.
Koridorda ilerlerken hareket hızı kazanmak amacıyla W kullanabilirsiniz bu arada.
İnsanları severim. Hele baharatlı olursa.
Base'de kullanırsanız hem mana bedelini de karşılamış olursunuz fakat zaten çok yüksek bir mana bedeli yok, o yüzden yani koridora gidene kadar zaten dolacaktır mananız. Yasuo tekrar öldü. Asist alabilecek miyiz bakalım. Aldık. Ya Trundle hani böyle hiçbir şey yapmadan asist alabilen bir şampiyon neredeyse. Soraka gibi düşünün. Böyle çok küçük bir etkiyle asist alabiliyorsunuz. Ben mesela E yeteneğimi belki daha güçlü kullanabilirdim yani. Rakibin yerini değiştirmek için kullanabilirdim. Kilitlemek için kullanabilirdim ama sadece yavaşlatma etkisini kullandım. Buna rağmen hemen asistimi aldım. O yüzden Trundle, Nautilus gibi şampiyonları oynarken bu tank karakterlerin ayrı bir artı yönü. Çok rahat bir şekilde para kasabiliyorsunuz. Çünkü sürekli asist alıyorsunuz takım savaşlarında. Hani size asist gelmeme olasılığı çok çok düşük. Çünkü yetenekleriniz bunun için biçilmiş kaftan. Tek başına kesecek muhtemelen Evelynn. Biz yine asistimizi alalım. <laughs> Bunu diyordum yani. O değil de Evelynn öldü. Şaka gibi. Bekleyemedi orada biraz daha. Birazcık beklese ölmeyecekti.
Hele baharatlı.
Sabredemedi ama. Hadi ulti kullan.
Yani neden savaşmaya çalışıyor bizimle anlayamadım. Hani üst koridorda olsak, teke tek olsak ve işte Evelynn'in başkasının gelemeyeceğine emin olsa derim. Hortumunu tuttur, sonra ulti at. Çünkü hani ultinin hasarından çok sonrasında elde ettiği zırh kırma özelliği onun için önemli olan kısım. Fakat öyle bir durumda değildik yani. Yani orada savaşmaya çalışması çok büyük bir hataydı. Muhtemelen tilt oldu şu an. Çok iyi karar veremiyor diye düşünüyorum. Ki Trundle'ın karşısında ben oynasam, Trundle oyun başında bu kadar skor alsa ben de tilt olurum. Dürüst olmak gerekirse. Ama hani ilk pick'ten Yasuo aldığınızda zaten bu riski göze alıyorsunuz yani.
Freljord benimdir.
Ve Trundle'ın en güzel yönü. <laughs> Urf modunda çok seviyordum ya. Bir Anivia, iki Trundle.
Trolüm ama
Herkes ışından alıyor ya Urf modunda. Bunu kullanarak insanları deli ediyordunuz. Çok hoşuma gidiyordu. Ya ışından bekleme süresi de bir dakika yani. Yani kimse o yüzden sıkıntı yaşayacak değil ama.
Yanlış trole
Kolay bir oyun oldu. Tahmin ettiğimden çok daha kolay oldu hatta. Şunu ne kadar sürede alabildiğinizi ben tam olarak anlayamadım. Hani böyle saniyesinde aldığın da oluyor. Böyle üzerinde biraz beklemen gerektiği de oluyor. Herhalde ortaya çıktıktan sonra belli bir süre geçmesi gerekiyor diye tahmin ediyorum. Yani açıklamasını o şekilde yapabilirim kendimce. Şuraya girmek çok mantıklı değil sanırım. Güzel. Kendi elleriyle geldi. <laughs> Abartmayalım. Hop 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 hop.
<laughs> Güzel. Onu da baitlemiş olduk. Gragas'tan da asist alalım diyeceğim. Alalım. Kha'Zix'ten alalım. Bu arada benim burada bulunmam önemli çünkü minyonları güçlendiriyorum. Trundle'ı nerflediler çok oynanıyor diye. Çok OP. Çok OP olmasa da hani belli bir güce sahip sonuçta. Nerflediler, artık kuleye Q yeteneğinizi kullanamıyorsunuz. Maalesef diyemeyeceğim çünkü çok güçlüydü o haliyle. Kuleye Q yeteneğinizi kullanamamamız bence oldukça iyi oldu. Şurada minyonları güçlendirirken base atalım. Diyeceğim. Gragas geldi. Sekliyor ya resmen. Ve asist aldık. Nasıl asist aldık biz Gragas'tan? W yeteneğimizin takım arkadaşlarımıza verdiği bir etkisi yok. Muhtemelen gün ateşi pelerinin mesafesine girdi, menziline girdi. Yani o kadar yakın olduğumuzu düşünmüyorum ama öyle olsa gerek. Başka bir açıklamasını yapamadım çünkü kendimce. Bu arada donmuş yürek gereken bir maç değil ya aslında. Çünkü Vayne AFK sanırım. O yüzden buzdağının eldiveni tercih edebiliriz. Çok uğraşmayalım. Oyun bitti sayılır zaten. Kuleleri vuracaksanız, yani hareket ettirme yapıyorsunuz diyelim. Kuleye odaklanmak istiyorsunuz. Artık mecbur Q yeteneğinizi minyona kullanmanız gerekiyor. Eğer ekstra saldırı gücü kazanmak istiyorsanız minyona Q atın, ondan sonra kuleye vurmaya devam edin. Ekstra saldırı gücünden yararlanabilmek adına. 93 altın mı? Hadi bizi kes. <laughs> Ne kadar tanklamaya devam edebilirim diye düşündüm. O kadar fazla değilmiş. Burada Lucian için tanklayayım dedim de olmadı yani. İlk kez ölmüş olduk böylece oyunda. Takımda herkes birer kez öldü herhalde diyecektim ki. Ahri ölmemiş. Ahri'yi öldürtmemiz lazım. Adalet sağlanmalı. <laughs> Belki ölür.
Troll şefi değil, troll kralı. Kral.
Hayır dedi ya. Bir şekilde öldürtmemiz lazım onu.
Takımından biri katledildi.
Bu arada dalgaya aldım çünkü 30'a 6 yani skor. Çok bariz bir üstünlüğümüz var.
Buradan oyunun döneceğini zannetmiyorum. Tabii ki hani dalgayı aldım diye sürekli adamlara gidip gidip tek başımıza skor verecek değiliz. Sadece öyle eğleniyorum. Anlık eğlenmeler. Birazdan gidip bitiririz maçı. Baron çıkıyor birazdan. Çıktığı gibi alabiliriz. Çok önde olduğumuz için. Ben tanklayabileceğimi düşünüyorum en azından.
Burası Trollköy. Bu azıcık can yakıyor.
Ahri ölecek mi? <laughs> Bu arada Yasuo hayalet dansçı alabilmiş fakat yeni alabilmiş.
Yok.
Mesela çok bir anlamı olmayacak. Ejder nasıl aldılar?
Görünüyor.
Merak ettim doğrusu. Şu minyona Q atalım. Kha'Zix aldı herhalde tek başına.
Vallahi vurdukça vurasım geliyor.
Biz buradan Lucian ile oyunu bitirdik gerçi.
Yalnız.
Kolay oldu sanki. Bugünkü video bu şekildeymiş demek ki. KMF'den vakit bulabilirsem bir tane daha video çekip yüklemeye çalışacağım kanala. Seyrettiğiniz için teşekkür ederim diyeyim. Çok rekabet bol bir oyun olmadı. Fakat bu şekilde de hani oyunlar çıktığını görmüş olduk birlikte. Platin 1'e terfi etmiş olduk. Güzel bir gelişme. Yakında da Elmas 5 oluruz diye tahmin ediyorum. Arada gelen yorumlardan şöyle sorular görüyorum. Bu yıl yüksek liglere kasmayı düşünüyor musun? Hani bu ustalık kümesi olur, şampiyonluk kümesi olur. Bu düşüncem açıkçası var. Ya şöyle söyleyeyim. Bazen böyle inanılmaz oynama isteği, yükselmek isteği geliyor. Bazen de hiçbir zaman ya hiçbir şekilde oraya kadar kasma isteği duymayacak kadar soğuyorum oyundan. Şu an için tam net bir cevap veremem ama böyle yavaş yavaş yükseliyoruz. Oralara doğru da gitmeye devam ederiz diye düşünüyorum. Bakalım. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.